Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok beklediğiniz, yani bugün kanalın sahibine kışkırtma yapacağız. Şimdi kışkırtmaya geçmeden önce like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu tarz video daha fazla istiyorsanız dediğim gibi like atıp abone olun. Bir de bildirimleri açmayı, yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce elimdeki tableti koyayım. Kameramız yok çünkü. Şimdi şuraya gizlesem iyi olur. Birazcık şuradan. Arkadaşlar açmam lazım böyle. <laughs> Şöyle bir çekeyim arkadaşlar. Durun. Evet arkadaşlar. Durun. Şöyle. Anlamaz ya. Gelin burada konuşuruz onunla. Böyle hop tek hop tek oynuyor. Aa, bacağım gitti. Aa. <laughs> Arkadaşlar bacağım gitti. Şuradan bir videoyu dur. Çok acıyor arkadaşlar ya. Neyse biz videomuza devam edelim. Arkadaşlar 28 aboneye ulaşırsak bu telefonu veriyoruz. Kalıbını ters koymuşuz. Bu telefon şurası kırık ama tamir etmesi kolay arkadaşlar. Çok az para eder arkadaşlar şu. İşte satacağız arkadaşlar ama 28 abone. Abim öyle dedi, 28 aboneye ulaşırsak bunu <laughs> vereceğiz. Şurayı tamir edersiniz arkadaşlar. Şey burası 10-15 liradır. Şu telefonu şuraya koyayım. Çalışıyor bu arada arkadaşlar. Çalışıyordur da. Şimdi şarjı bittiği için açamıyoruz. Şarjı bitti arkadaşlar. Neyse ben bunu saklayayım. Çekilişte veririz arkadaşlar. Şöyle bir kapatalım şurayı. Davut gelince ben gelirim. Evet arkadaşlar. Şimdi şey yapmamız lazım arkadaşlar. Biz en iyisi gidelim. Davut dedi bir 5 dakika sonra gelirim arkadaşlar. Biz de burada bir gideriz. Bu dağınıklığı yapmayalım da dağınıklık. Ne yapacağız? Tuzak kuramayacağım arkadaşlar. Tuzak yapacağımız bir şey yok. Şimdi arkadaşlar Davut'u beklememiz lazım arkadaşlar. Beklemeden önce ah, geliyor. Davut hadi gel. Davut. Yok ben aç değilim vallahi hani.
Evet arkadaşlar, Davut dedi 5 dakika ya da 10 dakika sonra gelir. O zaman olur. Bizi burada ne yaparız? <laughs> Arkadaşlar kesin bu tuzağı yaparsınız. Çok da kötü bir tuzak değil arkadaşlar. Bir tane yastık lazım. Yastık da gerekli değil aslında ya. Ben size en iyisi söyleyeyim. Bir tane yastık alıyorsunuz. Fark etmiyor ama küçük olmalı. Kapının üstüne koyuyorsunuz. Gelen geçen gelirse pat yastık onun kafasına düşer. Siz de onu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Davut'a tuzağı yaparım da. 5 dakika videoyu durduruyorum arkadaşlar. Yanımıza yastık geldi arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar ben yapıp geleyim en iyisi. Evet arkadaşlar yap. Hatta size de göstereyim arkadaşlar. Böyle gelen geçen kapıyı açtım mı pu. Arkadaşlar lütfen bu teknikleri de yapmayı unutmayın. Bir tane daha da tekniği göstereceğim. O da sonda. Evet arkadaşlar o tuzağı kaldırdım. Çünkü kötü bir tuzak olabilir. Sonra Davut bana kızabilir arkadaşlar. Çok kızgın birisi değil. Şu an videomuz başlamadı. <laughs> Davut'u şimdi yenmemiz lazım. Tamam dur. Arkadaşlar Davut geldi. Şimdi ne yapmamız lazım? Davut 5 dakika dursana bir. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kuralım. Geldim Davut geldim. Ne çabuk sabırsızsın be ya. Bak Davut sen çok sabırsızsın. Şaka ettim şaka. Şimdi
Yeni sabah.
Keltoş kafan çok.
Bana keltoş mu?
Evet. Keltoş.
Çeneni.
Keltoş.
Niye F L C A
Sen kendin Tamam tamam tamam.
Helal olsun.
Ay. Oo serçe parmağımız.
Aa, tamam tamam abi.
Göre bu kafayı yemiş.
Davut, bir gelsene, sana bir sırrım var. Arkana bak Davut, arkana.
Öyle mi?
Davut, arkada Jason var.
Ne Jason?
Jason.
Kolay kolay. Yemeyiz oğlum. Hakkını helal et. Çünkü mezara gidiyoruz. Hoppa King Style.
Zay. Yasemin yarın dedi sana kışkırtma. Yasemin yarın dedi sana kışkırtma çek. Ay soyundum. Davut, senle saklambaç oynayacağız, tamam mı? Senle saklambaç oynayacağız, sen diğer odaya git.
Gençler. Sıçtı. Keşke bunu videoya alabilsem.
Tam videoya alınmalık ama kötü bir şey.
Evet, ne kötüsü gibi. <laughs> Kardeşimi öldürmek mi?
Kaka emojisi bırakırım ha.
<laughs> Düş lan yere.
Aa, tamam.
Sinirden ağlayacağım.
Aa! Tamam tamam, pes ettim. Üçlü combo. Üçlü combo. Tamam tamam, pes ettim, sırrımı açıklayacağım. Tamam, sırrımı açıklayacağım. Video almadım. Video alacaktım. Ama seni ben dövecektim. Tamam tamam. Üçlü combo var.
Bu ne ya?
<laughs> Video almıştım.
Arkadaşlar kanala bas. Seviyorum. Bay bay, kışkırtma yaptı değil mi? Ama onu dövdüm.
<laughs> Üçlü combo attı arkadaş. Neyse.
Durun arkadaşlar, son bir. Seviyorum. Bay bay.
Ya.
Seviyorum.
Dur dur. Kapat kapat.
Bay bay.